Kahramanmaraş'ta tespih kullanımı hem geleneksel hem de modern yöntemlerle yaşamın bir parçası haline geldi. Vatandaşlar stres atmak, yorgunluk gidermek ve depresyonu hafifletmek için tespihleri elden düşürmüyor.
Saat gibi vatandaşın elinde bir vasıta olaraktan stresi atmaya, depresyonu atmaya, yorgunluğu gidermeye güzel bir kullanım aleti. Tesbihler yokken zamanında iğdeden, zeytin çekirdeğinden dizip elde yapıp, şimdiki modern tornalar yok iken elde yapılıp vatandaşlar kullanıyor idi. Ondan sonra bunu teknolojinin gelişmesiyle tornalara bırakıldı. Bırakılınca ağaç türü bir petrol ve polietilen ham maddesi olan ateş ve sıkma kehribarı piyasaya yapılmaya başlanınca bir de bildiğiniz işte Ukrayna'da, Dominik'te, Leningrad'da, Rusya'da meydana gelen damla kehribarların dağdan çıkartılıp onların işlenmesiyle doğal olaraktan kaya damlaları tesbihlerde üretime başlandı.
Tesbihler geçmişte zeytin çekirdeğinden elde edilirken günümüzde teknoloji sayesinde ateş kehribarı, sıkma kehribar gibi doğal ve sentetik malzemelerle üretiliyor. Özellikle 99'luk tesbihler camilerde namaz sonrası kullanım için tercih edilirken 33'lük tesbihler günlük stres ve hediyeleşme amacıyla rağbet görüyor.
Vatandaşın ekonomik durumları göz önünde bulundurulduğu zaman ya bir koka alayım diyor ya da bir ateş kehribarı alalım veya bir sıkma kehribar alalım diyor. Alıyor elinde kendini idame ettiriyor. Malum bir de biliyorsunuz 99 olaraktan koka genelde Türkiye'de yaygın camilerde işte namazdan sonra çekim için 99'luk tesbihler bulunmakta. Vatandaş bunlarla dini vecibelerini yerine getirirken namazdan sonra tesbihatı çekip ondan sonraki boş zamanlarında da bazı abilerimiz ileri yaşta olanlar da ahiret kumbarasına bir şeyler koymak için kelime-i tevhid çekiyor. Fiyat aralığı toz kehribar 100-150 TL'den başlıyor. Kokalar 200, 250'den 300'den başlıyor. Ateş kehribarları 300, 400, 500, 1000 değişiyor.